Çocuklar, kahverengi tavşanımızı bahçemize çıkardık.
Merhabalar.
Merhaba merhaba, nasılsın? Hadi sana iyi eğlenceler. Bahçede güzel güzel oyna. Bakın. <laughs> Buradan birbirlerini görüyorlar şimdi. Nasıl bakıyor, bak bak bak. <laughs> Birbirlerini kokluyorlar, tanışıyorlar ilk önce. Çünkü onların kafesi birbirinden ayrı. Bu anne tavşan, onun yavruları var. O yüzden yavrularıyla başka bir evde yaşıyor. Buradaki baba tavşan da diğer arkadaşıyla yaşıyor. Bak oraya girdi, onların yanına gitmek istiyor. Özlemişler birbirlerini galiba. Gördün mü anneciğim? Birbirlerini çok özlemişler bence. O da onların yanından ayrılmayacak. Acaba onların yanına nereden girebilirim? Nasıl gelebilirim diye düşünüyor. Nasıl girse acaba kafese?
Ama baba tavşan nasıl değil?
Bir yol bulmalı ama bulamıyor. Yerleri kazarak onların yanına ulaşmanın peşinde. Bence toprağı kazarak onların yanına gidebilir. Koşacak koşacak yanlarına gidecek.
Beni öp.
Senin ayağına geldi, diyor ki abicim beni lütfen onların yanına götürür müsün? Ben de onların yanına gitmek istiyorum diyor. <laughs>
Aa, bu sefer kaçmadı benden.
Kaçmadı senden. Koy koy yere anneciğim, oraya koymayacağız onu.
<laughs> Onlar da çıldırdı, bakar mısın?
<laughs> Onlar da çok sevindiler, birbirlerini seviyorlar, gördün mü?
Sevinç gösterilerine bak.
Seni
Şimdi de kahverengi tavşanımızı gezmeye götürüyoruz. Fatih Selim abisi onu arabayla gezdirecek. Huhu tavşan kardeş, mutlu musun? Anneciğim bana baksana, ne kadar sevindi o. Parka gitmek ister misin? Seni parka götürelim mi?
Evet, öyle götürün.
Aa, hadi tamam, öyle götür bakalım. Arabada sürdük birazcık. Şimdi de Fatih Selim abisi onu parka götürüyor. Bakın.
Onu.
Ne yaptı? Hopladı mı kucağından? Ah, hopladı kaçtı. <laughs> Parka gitmek istemiyor. Arkadaşının yanına gitmek istiyor Fatih Selim. Bak evine doğru kaçıyor şimdi. Ya kahverengi tavşan, gelir misin buraya lütfen? Kaçtı, gene kaçtı bak. Yuvasına gidiyor, yavrularını arıyor galiba. Orada yavruları var onun. Dur bakalım ne yapıyormuş orada. Evlerine. Bakın. Huhu. <laughs>
Yakaladı.
Yakalandı. Kuzucuk. Hadi gel, birazcık daha gezmen lazım senin. Abinle oyun oynayacaksın.
Hadi gel. Gel baba tavşan.
Seni de kaydıraktan kaydıralım mı?
Aa evet, hadi gel.
Hadi gel kaydıraktan kaydıralım onu. Götürelim. Bence çok sever kaydıraktan kaymayı.
Hadi sen tut aşağıdan babacığım, tamam mı? Ben kaydıracağım.
Evet, sen onu yakala, tut aşağıdan düşmesin. Baban da kaydırsın.
Gidiyoruz şimdi. Ben hazırım. Emniyet kemerimi bağladım, geliyorum.
Hadi. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel.
Aba.
Hoppa. Gördün mü ne güzel kaydın. <laughs>
Sıcacık değil mi babacığım?
Ay çok güzelsin sen. Çok tatlısın.
Sıcacıksın sen.
Oyna bakalım hadi birazcık. Çimenlerden de istersen yiyebilirsin. Ah salıncağımız ne olmuş öyle, kirli sular dökülmüş.
Sular dolmuş.
<gasps> Şuraya bak, çok pislenmiş. Kirlenmiş çok. Hay Allah. Gel baba tavşanın yanına götürelim onu birazcık. Oradan birbirlerine baksınlar. Çocuklar bakın, kahverengi tavşan ve beyaz tavşan karşılaştılar. Onların evleri ayrı. Bugün birbirlerini gördükleri için çok mutlu oldular. Baba tavşan ayrı bir evde yaşıyor çünkü anne tavşanın yavruları var. Yavrularına bakması lazım.
Aa, bana sarıldı.
Oh, sana sarıldım anneciğim. <laughs> Canım benim. Güzel kuzucuklar. Onlar oynasınlar. Biz de oyunumuza bakalım. Hadi bay bay yapalım mı? Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.